Arkadaşlar merhaba. Karsan'ın bilançosuna bakacağız. Evvela bu videoyu durdurun. Şu ekrandaki yasal uyarıyı bir okuyun. İkincisi burada gördüğünüz her şey. Ama her şey çeyreklik, buna net işletme sermayesi de dahil. Ve biz de ondan başlayacağız. Siz isterseniz bunu yıllık yapma, yapabilirsiniz. E, aşağı yukarı kabataslak dört ile çarparsanız da e, o yıllık e, tahmini oralarda bir yerde olur arkadaşlar. Şimdi net işletme sermayesinde açık varmış. Ve de şöyle baktığımızda oransal olarak yirmi bir yetmiş beş. Vallahi en kötü zamanını yaşıyormuş burada. Bu ne demek arkadaşlar? Şirket full kapasite çalışabilmek için gerekli sermaye miktarı. Maalesef şirketin böyle bir sermayesi yokmuş yani. Eksik çalışıyor. Şirket sermaye yeterliliğine sahip değil gerekli. Bakalım net borç ne olmuş ee, arkadaşlar? Net borç yedi milyar üç yüz yetmiş iki milyondan sekiz milyar yedi yüz milyona yükselmiş. Öz kaynaklarının yüzde yüz yirmi birinden yüzde yüz kırk ikisine yükselmiş. Hem nominal anlamda hem reel anlamda yükselmiş. Evet artık e, Karsan da olsa yüzde yüz kırk iki çok ciddi bir borç arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. E, bu artık e, eğer arkasında koç yoksa arka bloktan dolayı tehlike çanlarının çaldığını bize gösteriyor. Artık borç ayyuka çıkmış arkadaşlar. Gelelim nakit akışlarına. Nakit akışları üç çeyrektir sıkıntıda. Biraz toparlamış bir önceki çeyrek ama hala sıkıntı devam ediyor. Zaten başka bir şey gerek yok. Bir şirkette hem borçluluk artıyorsa hem de sermaye eksikliği varsa hem de nakitlerde sıkıntıya girmişse nakit akışı, onu benim beğenmem mümkün değil zaten nakit. Yani etkinlikler vasat şimdiden. Yatırım yapmış mı? Rutin dışına çıkan ekstra bir yatırım gözükmüyor. Yani iki yüz elli bir milyonluk çıkış var ama rutin dışında değil arkadaşlar. Normalde her zaman ortalama bu kadar çıkış oluyormuş. Ekstra bir çıkış olması lazım. Mesela şuradaki gibi değil mi? üç yüz on üç yüzde altı nokta yetmiş dokuz. E, belki. E, ama yine de gidip kendiniz bakın. Bence herhangi bir yatırım gözükmüyor. Stoklar ne olmuş? Evet, stoklar e, arkadaşlar çeyreklikte yüzde altmış beş nokta yirmi yedi oranında yükselmiş. Yabancı para pozisyonu bir milyar dört yüz kırk dört milyon artıdaymış. iki milyar beş yüz doksan üç milyona e, yükseltmiş. O da öz kaynakların yüzde kırk ikisine denk geliyor. E, sevgili arkadaşlar bu iyi bir şey. Dolar yükselirse şirket e, bundan olumlu e, etki görüyor arkadaşlar. Olumsuz bir etkisi olmaz.
Evet, şimdiye kadar etkinliklere baktık. Zaten nakit akışından dolayı etkinliklerini beğenmedim. Sıra geldi faaliyetlere. Hemen şu performans ölçücüye bakalım. Şu sarı zemin üzerindeki rakamlara. Bu herhangi bir çeyreğin kendisinden bir yıl önceki çeyreğe göre performansını ölçüyor. Örneğin hasılat iki bin yirmi üç altıda yüz yirmi üç kırktan ne olmuş? elli üçe, yani yüzde elli yedi gerilemiş arkadaşlar. Burada zirve yapmış. Burada hafif düşüşe geçmiş. Burada pozitif olmuş. Tekrar aşağı yönünü çevirmiş. Pozitif ama aşağı yönünü çevirmiş. Geçen yıl bu zamanlar, tabi bunu bir önceki çeyrekle değil bir yıl öncekiyle kıyaslamak daha doğru olacak arkadaşlar. Biz de öyle yapacağız. Yani her çeyreğe. Çünkü şurada enflasyon muhasebesi uygulanmadı arkadaşlar. Bundan kıyaslarsak buradaki hasılat artacak, buradaki düşüş de daha artış değil, belki azalış olacak. Onun için geçen seneyle kıyaslamak daha iyi olur. Yıllık olarak sıkıntı yok. Yıllıkta içinde dört çeyrek olduğu için problem yok. Ama çeyreklikte bir yıl öncekiyle kıyaslayacağız. Geçen yıl bu zamanlar her yüz liralık öz kaynağıyla yüzde kırk altı kırk dokuz hasılat yaparken şu anda bu oran kırk sekiz sıfır dokuza yükselmiş. Bir önceki çeyrek altmış ikiymiş. Ama bu geçen senekinden iyi, bir öncekinden kötü olmuş ama bizim için baz olan geçen seneydi. Geçen senekinden iyi olmuş. Dolayısıyla hasılatta herhangi bir gerileme söz konusu değil diye dersek yanlış olmaz. Favök'e bakalım. Geçen yıl yedi altmış beş Favök'te eksi yazmış. Şu anda üç doksan altı, bir önceki çeyrek on bir seksen iki. Dolayısıyla bu geçen senekinden iyi, bir öncekinden kötü ama geçen sene eksi olduğu için bence burada da sınıfı geçti diye dersem yanlış olmaz geçen seneye göre. Net kâra bakalım. Net kâr geçen sene on yedi elli dokuzmuş. Şu anda altı nokta on dokuz yine zarar. Ama geçen senekinden azalmış zarar. E, bir öncekinden de kötü olmuş. Ee, sevgili arkadaşlar. Öz kaynak büyümesine bakalım çeyreklik. Geçen yıl beş nokta on dokuz büyürken şu anda sıfır nokta elli sekiz büyümüş. Bu büyümenin de altı nokta yetmiş yedisi nereden geliyormuş? Yeniden değerlendirme. Onunla anca işte zararı kapatmış, sıfır nokta elli sekiz bir büyüme olmuş. Haliyle geçen senekinden vasat. E bizim faizimiz dokuz nokta seksen sekiz, onun çok çok aşağısında vasat. Çeyreklik bilançoyu beğenmedik. Bakalım yıllıkta ne yapmış? Yıllık geçen sene doksan sekizmiş. Onu geçen sene kıyaslayamıyoruz enflasyon muhasebesinden dolayı. Bir önceki çeyrek ne olmuş? otuz sekiz nokta dört, şu anda otuz iki nokta dörde gerilemiş. Yani altı puanlık daha da düşüş olmuş. E otuz iki nokta dört bizim yıllık faizin altında mı? Evet, altında.
O zaman yıllık da olmamış. Hem çeyreklik hem yıllık bilanço vasat, hem de yön hala aşağı doğru. Tarihsel çarpanlara, cari çarpanlara bakalım. beş yılın en düşük F K'sı yokmuş. Şu anda on sekiz yirmi üçte. beş yılın en düşük piyasa değeri, defter değeri bir yirmi beşmiş. Şu anda bir elli sekizde. En düşüğünün bir nokta yirmi altı katı. Fiyat bölü hisse başı öz kaynak getirisi dört kırk altı ki oldukça yüksek bir rakam. iki buçuğun üstü bence yüksek arkadaşlar. Nereden buluyoruz? yüz bölü faiz iki buçuk yapar. iki buçuğun üstündeki her şey pahalıdır. Değil mi? <laughs> Bu kadar yani, basit. Fiyat hareketine bakalım. Geçen sene on dört doksan ikiymiş. Oradan alan zarar etmiş. Buradan alan zarar etmiş. Buradan alan zarar etmiş. Buradan alan da üç ay geçtiği için zarar etmiş. Şimdi on yetmiş iki, bakalım buradan ne yapmış. Değil mi? Zirve fiyatımız on dokuz kırk altı. Zirvesinden yüzde kırk yedi, kırk dört nokta doksan bir aşağıda, şu anda on doksan iki. Zirveyi ne zaman görmüş? dokuzuncu ayın on altısı iki bin yirmi dörtte, yani bir seneye geçmiş. dört yüz on üç gün önce bu zirveyi görmüş. Hala dört yüz on üç gündür zirvesini bırakın, zirvesinden çok çok aşağıda. Zirve dahil bir yıl içerisinde yatırımcısı nereden alırsa alsın para kazanamamış. Ama buraya kadar hepsi geçmişte kaldı değil mi? Biz geçmişi değil geleceğe simüle, e, geleceğe satın alırız değil mi? Öyle diyorlar ya. Hocam bunlar geçmişte kaldı, sen bilmiyorsun işte geleceğe. Lan ha burada var işte, var. Bir önceki çeyrekte tahminde bulunmuşum. Geri zekalı. Baksaydın görürdün orada. O Twitter sayfamda aşağı girseydin bu rakamı görecektin. Bak en azından şunu görecektin. Bir önceki çeyrek ben yedi kırk sekiz tahmin etmişim. Benim tahminimden dokuz nokta otuz daha kötü bir performans gö- göstermiş. altı yetmiş dokuz gelmiş. E ben vallahi billahi tillahi de ben de burada ciddi bir çuvallamışım arkadaşlar. Yani işin doğrusu bu. Yani gerçi yüzde ona kadar ben çuvallamışım demiyorum ama ya hiçbirinde yüzde on yoktu. yüzde üç, yüzde dört diye yaklaşık e, böyle şeyler vardı. E, bu çok olmuş yani. Bir sonraki çeyrek yani yıl sonu ben yedi kırk beş bekliyorum. Büyümesi sekiz olmuş. Vallahi ben dokuz yetmiş beş biraz daha büyüyecek demişim yani. Fiyatı on yetmiş iki, benim bulduğum değer altı yetmiş. Nasıl buldum bu rakamı? Çok basit. altı yetmiş dokuzluk bir öz kaynağınız var. Bunu dokuz yetmiş beş oranında çoğaltırsanız yüz kırk yedi gün sonra sizin kazanacağınız öz kaynağından dolayı, yani bu şirketin ortağı olarak kazanacağınız para altmış altı kuruşmuş.
Bunun için ne veriyorsunuz? on yetmiş iki. Onu da dokuz seksen sekizden faize koysanız bir sıfır altı oluyor. Peki ne olması lazım? İkisinin pata olduğu bir durum lazım değil mi? İşte orası altı yetmiş. Bakın kopyalayalım. Yapıştıralım. Getiriler eşit olacak mı? Evet, eşit oldu değil mi? İşte bu nokta değerdir arkadaşlar. İster parayı şirkete yatır. altı yetmiş dokuzdan sıfır altmış altı kazan. İsterse de fiyatı altı yetmiş olsaydı altmış altı kuruş para kazanacaktı. İşte bu denge noktasına ben değer noktası diyorum. Ya doğru değil senin yaptığın, tamam, kabul ediyorum. Ben yine de benim yoğurdum güzeldir, ekşi değildir demiyorum ki. Senin faiz oranın başka bir şey olabilir değil mi? Mesela ne olabilir? altı olabilir. Bak değeri arttı değil mi? Faiz düşünce. Evet, altı olabilir. Ve değerin yüksek çıkabilir. Yok senin büyüme farklı olabilir. Ben dokuz yetmiş demişim değil mi? Baba sen de yirmi büyüyecekti. Ne oldu? Bak on üç lira çıktı değil mi? Evet. Demek ki değer nasıl oluşuyormuş? Arkadaşlar, şirketin öz kaynakları, onu çoğaltma potansiyeli, fiyat ve faiz. İşte bu dörtlünün korelasyonu sonucu ortaya çıkan matematiksel rakama ben değer diyorum. Benim bulduğum değer altı yetmiş değer. Bu, o da yüz kırk yedi gün sonraki değer. Anlık değerim de beş altmış beş. Bundan sonra alırsın, satarsın, tutarsın. Senin bileceğin iş. Ya bu fiyat buraya gelmez. Ben bilmiyorum. Geleceğini iddia etmiyorum ki. Fiyat buraya gelmez, on liradan yukarı gitmez. Böyle bir şey yok bende. Bilsem her şeyi en ucuzdan alıp ben pahalıdan satarım. Burada da video çekmem. Giderim deniz kenarına, alırım meyve suyumu, bacak bacak üst üste atar, keyfime bakarım. Öyle bir şey iddia etmiyorum. Bilmiyorum. Ben fiyat alıp satmıyorum. Fiyatı trader alıp satıyor da bilançoya bakmıyor. Ama ben değer alır satarım ve şu anda şirket bu bilançoyla değerinin üstünde. Bana göre, sana göre ucuzsa alabilirsin. Hiç problem yok. Tuşlara sen basıyorsun babacığım. Kar da senin, zarar da senin. Ben naçizane <clears throat> kendi fikrimi ortaya koydum. Bu kadar. Olmamış, olmamış diyorum. Videoları beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Ayrıca bu kanala üye olur, bildirimleri açarsanız bu da sizin lehinize olur. Bir sonraki çeyrek bilançoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.